Senin üzerine fena yürüyeceğim. Ayşegül, sen kaçla gidiyorsun?
Ne?
Kaçla gidiyorsun? Ayakkabıların e, araba lastiği gibi.
Gizem de giydi aynısını. Neden ona öyle bir yorum yapmadın?
Gizem de giydi ama Gizem'in...
Ama biz en azından değişik stilettolar deniyoruz. Aynı stiletto değil.
Ayşegül, ben diyorum ki sana biraz vites küçült.
Ne?
Büyük vites küçült. Hızlı gitme. Vites küçült. Büyüklerine yol ver.
Ne anlamıyorum. Ne demek <laughs> istiyor yani?
Ah bebeğim ya, ben sana parantez açayım o zaman. Diyorum ki ayakkabıların böyle şey araba lastiği gibi.
Tamam, ben beğeniyorum ayakkabılarımı.
Ha. Hız, ben bir artı diyorum ki hızlı gidiyorsun, yavaş git, vitesini ufalt.
Sana ne? Özlem, sen nasıl yürüyordun ilk zamanlar burada? Sana ne benim nasıl yürüdüğümden yani? Allah Allah.
Ya bu benim laflarımı sadece hızlı yürümek olarak alma, manevi, manevi olarak da al.
Nereye gidiyorum anlamadım ki.
Ah bebeğim, ben sana ne diyeyim ya?
Aa. Ya neden maneviyat dersi veriyor ki bana? Ben onu anlamadım.
Tavır olarak al, vites,
E sen kendi tavrına bak. Allah Allah.
vites küçült, büyüklerine yol ver.
Küçültmüyorum, vermiyorum. Sana mı önünü mü açayım? Benim taklit et, anlamadım.
On yaş büyüğüm sen. Ah Ayşegül, anlamadın.
Vallahi anlamıyorum. Gerçi algım mı kapalı? Anlamadım.
Ben seni hiç yerecek bir şey söylemedim. Kombinini beğenmedim Ayşegül. Ama onun dışında benim sana verdiğim kibar, mesaj çok kibardı. Bunu algılayamadın. Neyse, önemli değil. O da seni...
Yani senin önünü mü açayım? Susayım mı? Sen anlamadım ne yapmaya çalıştığını. Beni mi taklit ediyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamıyorum.
Ah Ayşegül bak. Evlatcağızım.
Ay şimdi bunu başladı ya.
Huu. Ayakkabılarını araba lastiğine benzettim.
Tamam, anladım onu.
Ve senin program dahilindeki bütün davranışlarını hızlı gidiyorsun. Vites, vitesi düşür dedim.
E sana ne?
Ehliyetin yok değil mi?
Var ehliyetim. Sana ne?
Ha, vitesi küçült. kırkla git. Şehir içi hızla git. Tamam mı?
Gitmiyorum. Ben araba değilim.
otuzla kırkla.
Bunun başka tabirini de söyledim. Niye düşüreyim ki?
Ayşegül biraz, biraz
Anlamadım. Vallahi anlayamıyorum ben Özlem'i.
Ay kötü algılama Ayşegül. Ben sana...
Ay sana ne Özlem benim vitesi küçültüp büyütmemden? Sana ne ya?
Ah Ayşegül, ah Ayşegül. Ah Ayşegül. Resmen kaostan besleniyorsun Ayşegül. Ne diyeyim ben sana?
E sen kaos yaratma beslenmeyeyim. Sen de Allah Allah. Sen de bizi taklit ederek besleniyorsun. Bununla yaşıyorsun burada.
Ayşegül'cüğüm, kombinin beğenmedim.
Tamam, beğenmediysen beğenmedim. Bir kelime. Beğenmedim.
Beğenmedim.
Beğenmedim bak.
Sana naçizane abla tavsiyesinde bulunmak istedim.
Senin tavsiyelerinden çok sıkıldım Özlem.
Sıkıldın.
Uygulamıyorum da.
Uygulamıyorsun.
Evet.
Arkanı dönecek misin Ayşegül? Ayşegül, arkanı dönmezsen hatırım kalır.
Dönmüyorum. Gerçekten dönmüyorum.
Ama Ayşegül hatır, hatırım kalır. Arkanı dön, dinleme beni.
Dö- dönmüyorum.
Dönmüyor musun? Teşekkür ederim. Beğenmedim senin kombinini.
Bir kelime başa döndüm.
Bu kadar. Nokta.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, nokta.
<laughs>
Ezgi sen yorum yapmış mıydın?
Hayır, yapmadım.
Arada şuurumu kaybediyorum da yapabilirsin.
Tamam, şimdi yapıyorum. Ee, elbise kendi başına çok güzel bence. Çok beğendim. Ee, ama o şey, ceketi beğenemedim. Seni böyle kısmış, kasmış, buralarındaki fırfırlar.
Ee, yani ceketi beğenemedim. Evde olduğun için çantan yok.
Çantam oradaydı. Evde olduğum için almadım.
Ha. Yani telefonu fırlatmak için bekli- bekliyor gibisin şu anda.
Telefonum elimde, kavga ediyorum.
Ee, ayakkabılar, ben de bu tırtıklı ayakkabıları seviyorum ama bilemedim yani. Ama elbise çok güzel. Saçın makyajın da çok güzel.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
O eteğin ne anlayamadım, bana bir anlatır mısın? Eteğin, elbisenin.
Elbise. Düz elbise.
Çıkarma çıkarma.
Dümdüz bir elbise.
Çok kötü yani, senin vücudunun elbisesi değil. Üstündeki mont da yani Brüksel lahanası gibi. Ay hiç olmamış, sen gittikçe kötüye gidiyorsun. Niye?
Bilmem, enerjimi düşürüyorlar herhalde. Beni de etkiliyor.
E bu elbiseyle enerjinin ne alakası var?
Yani demek ki onlar da, hani buradakiler de beni etkiliyor. Ben de artık kötü giymeye başlıyorum.
Ne alakası var ki? Yani hemen bir cevap buldun, dedin ki bu olmalı bu cevap dedi.
Yo, demek ki enerjimi etkiliyor. Ben de kafamı çalıştıramıyorum.
Bu elbise senin vücudunun elbisesi değil. Ee, çok e, hoşuma gitmedi yani. Sen böyle şeyler giymezdin, daha net.
Ben evet, tarzımın dışına çıkmaya çalıştıkça batıyorum demek ki. Farklılık yaratmamam lazım. Çünkü olmuyor.
Ha, ol, yani olduramıyorsun.
Do- Yani deme, olmuyor, onu demek istiyorum.
Yani o, o olduramıyorsun. Ee, hiç olmamış. O mont yani inanamadım. Bugün bir şey dikkatimi çekti. Ee, Gizem'e, ee, şeye, e, Gizem'e, Tuğçe'ye, sana, Nur, üçünüze de şey dedi. Elbiseniz güzel olmuş dedi.
Her zamanki Nur yorumu, ne yapsın?
Yo, ben bunu, ben bunu,
Yani sizle ilgilenmiyorum. Ee, güzel olmuş.
ben bunu, ben bunu kötü anlamda asla bir şey için söylemedim. Üçünüze de böyle söyledi. Bu benim çok ilgimi çekti.
Daha önce de böyle yapıyordu. Yani sizi kale almıyorum.
Onu bilmiyorum.
Elbiseniz güzel. O da onun kendi görüşü.
Onu bil... Hayır, onu bilmiyordum ben. Ee, daha öncekilerini bilemiyorum. Aklımda kalmadı. Ama bugün o dikkatimi çekti. Ee, üçünüze de aynı şeyi söyledi. Yani münakaşa çıkarmamak için.
Ayşegül,
Efendim?
nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim. Elbisini de kendime yaptın, diktirdin.
Yok hayır ama benim yani. Ama şöyle bir şey oldu. Bunu bana içeride...
Taklit mi bu elbise?
Evet, taklit.
Tamam, şimdi neden bunu sordum? Etin kısım çok garip durmuş. Yani bu elbise, e,
Onun zaten kumaşı da farklı. Bu penye.
evet, hem de kumaşta yanlış hem de dekolte. O e, e, bilekliler, pencereler daha açık olmalı, bacak dekolte daha ortaya olmalı ve o kısım e, Dikken, üçgen, e, şey daha daha uzun olmalı, daha e, dar olmalı. Yanlış bir dikiş bu. Yanlış taklit. Güzel bir taklit değil. Bütün yani beğendiklerini şeyde taklit oldu sadece verdiğiniz modeli için almayın arkadaşlar. Çünkü e, simsiyah elbise bile buna, bundan daha iyi. Çünkü yanlış duruyor. Çok yanlış duruyor etek kısım. Üstündeki ceket sana biraz dar, şey omuzda. Ayakkabı bu elbisinde hiç ayakkabısı değil. Ee, at kuyruğu güzel oldu. Çünkü yaka var. Dudaklar renk sevdim ama bütün kombin yanlış buldum.
Şimdi bugün e, programı açarken grup olarak böyle topluca bir yürüyorsunuz ya. Senin ayakkabını gördüğüm anda onun ki o, o giydiği zaman da sevmemiştim zaten, söylemiştim bunu.
Gizem'in ayakkabıları mı geldi?
Böyle bir şeye benzetiyorum, bir şeye benzetiyorum. Neye benzetiyorum?
Araba lastik.
Hayır, araba lastiği bile değil, traktör lastiği.
Giymiyorum bir de atacağım.
Bence hemen atmalısın. Yani gerçekten trak bir dön yandan.
Gerçekten atacağım.
Bu ne?
Belki cinle falan daha güzel olur.
Ha, kot pantolon demek istedim. Kot pantolon pantolon da olabilir.
Doymaz, doymaz.
Kızlara söylemek lazım.
Yorum yapmaya doymaz.
Kavgadan sıra gelmiyor.
Nasıl doğru <laughs> söyleyecekler, yapacak.
İvana bugün sana ne oldu ya?
Kendi sıranda söyle anacığım, sonra sus istersen bir müddet ki biz de yorum yapabilelim.
Ay.
Müsaade edin yapayım, Allah aşkına yapayım.
Yap canım, kusura bakma canım.
Bu da Özlem'le bir aynı, bunlarda bir şey var böyle. Play'e bir basıyorlar.
Kemal. Kemal.
Tamam, bu kadar.
Rekor bende. Beş yıldız. Hiç yıldız olmayan yarışmacı benim.
E, giyinseydin de rekor sende olmasaydı.
Ben bir daha yeni bir şey denemeyeceğim kalırsam.
O senin sorunun.
Kendi, kendi tarzımla yarışacağım.
Peki kararları alalım. Tarz değil. Ivana.
Yeni dene ama doğru gel. Şu anda tarz.
Tarz değil. Kemal.
Her farklı şey güzel demek değildir.
Teşekkür ederim.
Tarz değil. Ayşegül, seni yerine alıyorum.
Teşekkürler.
Bu haftanın son misafiri, yarışmacı adayımız Duygu podyumda.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Yaklaş bana birazcık. Heyecanlı mısın?
Evet, çok <laughs> şu an.
Nereye gidiyorsun?
Şu an ben bir modacı arkadaşımın defilesini izlemeye gidiyorum.
Defileye gidiyorsun.
Evet.
Tek yıldıza ihtiyacım var.
Evet. İnşallah alacağım.
Umarım biraz zor görünüyor bugün için gidişata göre baktığımız zaman.
Hı hı.
Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Duygu, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Beniyorsun bize.
Efendim?
Beniyorsun bize.
Evet.
Yarışmacılar beniyorsun.
Evet.
Favori kim?
Ezgi Hanım.
Ezgi. Tamam. Senin tarzın?
Ben daha çok vamp, sert giymeyi seviyorum. Daha doğrusu spor şıkla giyini olduğu zamanlarda olmuştur yani.
Şu anda nereye gidiyorsun?
Şu an ben bir defile izlemeye gidiyorum.
Anladım. Çizmeler beğenmedim. Üstündeki parçalar fena değil. Aksesuarlar biraz rock bir hava yaratmaya çalıştın. Ama o şifonları çok fazla oturmadı o rock hava. Ama neyse tekrar öğreneceksin düşünüyorum. Bütün havaya fena değil.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Vamp ve sert seviyorum. Yani tarz olarak dedin. Sert görünüyorsun. Romantik sert olabilir. Vamp değilsin ama. Ama ben bir şeyini kapıdan girişinde bir beğendim çünkü bir değişik bir şey giymiş birisi geldi karşımıza. Çok aynı şeyler, aynı aksesuarlar.
Teşekkür ederim.
Sıkılmıştım artık ama iyi geldin sen. Karanlık olmana, gotik olmana rağmen bugün biraz.
Makyajla patlatmayı istedim. Yani dudak olarak.
Yani ben parçalı, üstündeki parçaları sevdim. Güzel birleştirmişsin.
Teşekkür ederim.
Nurella.
Benim de o gotik havan hoşuma gitti.
Teşekkürler.
En çok o elindeki bilezik, o detay e, bana çok iyi geldi. Nihayet birinde bir bir şey gördüm. Yani istediğim bir şeyi gördüm. E, genel havan çok iyi.
Teşekkür ederim.
Rujunu çok beğendim.
Teşekkürler.
Evet.
Kararları açıklayalım. Nurella. Tarz.
Teşekkür ederim.
Ivana.
Ben de tekrar görmek istiyorum tarz.
Tarz.
Teşekkürler.
Kemal. Tarz.
Sağ olun.
Hoş geldin Duygu.